Esenlikler arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Ya bugün bir şey hakkında konuşmak istiyordum sizle. Şimdi Twitter mecrasında siz de çok görmüşsünüzdür. Böyle arada bir özellikle doğu bölgelerinde, mesela Urfa, Gaziantep'in bazı yerlerinde, Hakkari, Şırnak taraflarına doğru olan yerlerde böyle aşiret düğünleri oluyor. Twitter'da paylaşıyorlar. Böyle büyük altınlar takıyorlar üstlerine, başlarına, her taraftan altın fışkırıyor. Paralar falan böyle. Bugün de bir tane gördüm. Bir de 2 gün önce biliyorsunuz şu son 2 haftadır var. Biraz gündeme düştü. Elektrik kaçakları arkadaşlar. Görevliler, devletimizin, milletimizin görevlileri oralara gittiği zaman biliyorsunuz elektriği yapılandırmak için bizim görevlilerimizi taşıyorlar filan. Dövmeye kalkıyorlar, saldırıyorlar jandarmanın yanında filan. Şimdi bunları gördükçe insanlar ne yorum yaptığını siz de zaten biliyorsunuz. Burada şunu belirtmek istiyorum arkadaşlar. Öncelikle biz tarihçiyiz. Çok şeyler okuduk, çok şeyler biliyoruz. Ülkemizin, bölgemizin tarihi hakkında, buradaki halkların neler yaşadıkları hakkında çok şey biliyoruz ama çok şeyi de konuşamıyoruz. Çünkü maalesef iç içe geçmiş ve kimlerin arkasında kimlere olduğunu bildiğimiz ama söyleyemediğimiz çeşitli yapılanmalar var. Bunlardan dolayı her şeyi açık açık, ayrıntılı bir şekilde söyleyemiyoruz. Çünkü hepimiz bir Türk evladıyız burada, vatanımıza aşığız. Bu vatanımızda görev yapmak bizim zaten bilincimizdir, temel bilincimizdir, vazifemizdir. Bu Türk milletine gerçekleri anlatabilmek ama maalesef hepimiz bu Türk halkının bireysel evlatlarıyız. Yani burada hepimizin aileleri var. Başımıza bela almamak için bazı şeyleri de söyleyemiyoruz. Şimdi biz de tarihçi olarak çoğu şeyi gerek bu önceki Osmanlı tarih raporları olsun, gerek başka yabancı devletlerin Osmanlı'ya ilişkiye geçmiş bu devletlerin, Batılıların veya emperyalistlerin raporlarında olsun çoğu şeyi anlayabiliyorsunuz okuyarak. Bu günümüze kadar gelen bu süreçte çoğu şeyi görebiliyorsunuz. O yüzden bazı şeyleri üstü kapalı bir şekilde belirteceğim. Bu başta bahsettiğim konuyla bunun ne alakası var diye. Şimdi bazı arkadaşlar diyor ki ya bu Kürtler hep böyle, şöyledir filan falan. Bizim mesela bazı kendilerine Türkçü diyenler, mesela vatanını seven, maalesef bu konulardan fazla haberi olmayan vatan evlatları da işte Kürtlerin hepsi böyle, zaten şöyledir böyledir. Bir kere arkadaşlar şunu size baştan söyleyeyim. Bu Zagros bölgelerinde tarihsel süreçlerde hani Kürt olarak adlandırıldığımız halk diyoruz ya, halklar diyoruz filan. Bunlar arkadaşlar Kürt kimliği altında bunların hepsini adlandırmak yanlıştır. Onlara tarihsel olarak kendi isimleriyle seslenmeniz gerek. Şimdi hepsine birden Kürt derseniz burada Batılıların oyununa da düşmüş olursunuz arkadaşlar. Burada temel bizim bu Bildiğimiz, duyduğumuz diyeyim, çoğunlukla yorum yaptığımız, konuştuğumuz buradaki topluluk arkadaşlar Kurmançlar. Kurmanç diyeceksiniz. Kürt demeyeceksiniz arkadaşlar. Bu arada <laughs> şeyleri de, tavuklarımı da göstereyim bak. Konuyla alakası yok ama. Tavuklar burada dolanıyorlar. Neyse. Kurmanç diyeceksiniz arkadaşlar bunlara. Şimdi bizim en büyük düştüğümüz yanlış şu. Bütün bu mesela İran coğrafyalarında o Zagroslara doğru olan alan veya Azerbaycan'a doğru olan kuzey bölgelerinde filan diyorlar ki işte bunların hepsi Kürt. Hayır arkadaşlar. Burada konuşan şeyler, halklara baktığımız zaman kimileri bunların Sorani, kimileri Gorani arkadaşlar. Burada temel Kürt olarak adlandırdığımız. Bunlardan sadece arkadaşlar Soraniler buradaki Kurmançlara yakınlık gösteriyorlar. Ama Soraniler de temelde açık konuşmak gerekirse daha bilinçliler bazı konularda. Goraniler ise bu Kurmançlarla yakın değiller arkadaşlar. Goraniler Dımıli dediğimiz, bizim hani Zaza olarak bildiğimiz var ya, bu Zaza ismi de aslında yanlış. Biz de bu yanlışa çok da düştük. Aslında Dımıli dememiz lazım. Hazar'ın güneyindeki Deylemi bölgesinden gelenler. Bunlar Kuzeybatı İrani halkı temelde. Bu Kurmançlarla bunların alakası yok. Tamam, hepsi büyük İrani kitlenin altında. Çok çok önceki İrani halklardan geliyor ama bunların etnoslaşması, temel İrani kitlelerden ayrışması ve ayrı bir etnik olarak oluşması çok çok farklıdır birbirlerinden arkadaşlar. Bizim Kurmanç dediklerimizin burada ayrı bir etnos oluşturması çok çok daha sonraları oluyor. Mesela yani biz kaynaklara falan baktığımız zaman ayrı bir Kurmanç dili hakkında konuşulan ilk kaynak İbn Vaşiya. Mesela 930'larda birkaç kelimeyi seçebiliyoruz. Ama asıl 1100'lerde yazmış olan bu Yakut el-Hamavi var. Coğrafi eser yazıyor Mucamul Buldan diye. Burada ilk defa Kurmança'nın bazı kelimelerine rastlayabiliyoruz arkadaşlar ama asıl böyle Kurmançça cümlelerin kurulduğu tam böyle ayrıntılı 1300'leri 1400'leri buluyor. Temel bu Ermeni yazarları var. Bu Ermeni yazarların eserlerinde böyle birkaç cümleyi geçirebiliyoruz arkadaşlar. Ondan öncesi yok. Ha, Kurmançların kökeni babında baktığımız zaman, kaynakları illa taradığımız zaman arkadaşlar Arap istilalarından önce, yani İslam'la birlikte yayılmaya başlayan Arap istilalarından önce Kurmançlar hakkında bir veri yok. Çünkü bunların temeli arkadaşlar, temel aynı bu Sasanilerden gelen Farsi kitlenin içinde yer alan halklar. Zagroslar'da yaşayan halklar. Ve bunlar Zerdüşti arkadaşlar. Bizim Ezidi bildiklerimiz var ya, bunların inançları bazı farklılık gösteriyor. İşte bunların bu Zagroslar'da yaşayanlarından kopmadır Kurmançlar. Sonraki, çok sonraki dönem. Ama Dımililer arkadaşlar, Dımililerin tarihi çok da eskiye gider. Yani Hazar'ın güneyinde yaşayanlar, Deylemi bölgesinden gelenler diye.
Bunların kökleri biz ta önceki Pers İmparatorluğu Ahameniş diyoruz ya, o dönemde Nakş-ı Rüstem'de biz Dımılilerden açıkça bahsedildiğini görüyoruz. Bunlar zaten süvari olmuşlar, ağır askerlik yapmışlar, devlette rol almışlar. Yani bunların tarihlerini takip edebiliyoruz. Dolayısıyla bunlar Kurmanç değiller. Bunların hepsini bir araya alıp Kürt üst kimliği altında Kurmançların yönetimi altına sokup bunları asimile etmeye çalışıyorlar. Kürt diyorlar bunların hepsine. Kürt demeye çalışıyor. Bu bilinçli bir politikadır arkadaşlar. Biz Türkler olarak, mesela Türkçüler olarak bu oyuna da gelmememiz lazım. Ya bunu buradan belirteyim. Tamam mı arkadaşlar? Bunlar birbirlerinden ayrı. Bunları ayrı söyleyeceğiz. Ayrı söyleyeceğiz. Biz de oyunlara gelmeyeceğiz. Böyle bazı nefret söylemleri falan duyuyoruz. Bazı bizim cenahtan dediğimiz işte Kürt diyor. Hepsini böyle için. Hayır arkadaşlar. Ayrı ayrı söyleyeceksiniz. Kurmançlarla alakalı bir şey varsa Kurmanç diyeceksiniz. Dımılilerle alakalı bir şey varsa Dımıli diyeceksiniz. Ama şurada şu ayrımı yapayım arkadaşlar. Bu Dımıli dedim. Yani bizim Zaza olarak bildiklerimiz. Bunlar arkadaşlar Goraniler de bunlarla alakalı. Mesela burada Talışlar vardı. Tatlar vardı. Bunlar mesela arkadaşlar Dımılilere, Deylemilere daha yakındır. Yani bizim Zaza olarak bildiklerimize daha yakın. Burada Zaza terimini de kullanmaktan ziyade dediğim gibi Dımıli demek daha doğru oluyor arkadaşlar. Bunu da belirteyim. Bunlar tarihsel olarak mesela hani Kurmanç dediklerimizin ataları daha çok Araplarla beraber bunların büyük bir çoğunluğu o Ezidi kesimden ayrılıp kendi dinlerini bırakıp hani Müslümanlığı benimsedikleri için Zagroslar'da bu farklılaşmayı görüyoruz. Ama bu Dımıliler arkadaşlar Arap istilalarına karşı daha doğuya gidip bizim Batı Göktürklerin bakiyeleri. Birinci Göktürk İmparatorluğu dağılıyor ama biliyorsunuz Türkistan bölgelerine doğru o Semerkant'ta, Buhara'da, Horasan bölgesinde biliyorsunuz şehir şehir bizim Türklerin, Göktürklerin yönetimi altında biliyorsunuz Doğu İrani halklar var. Buralara kaçarlar arkadaşlar Dımililer. İşte ondan sonra hep bu Horasan anlatısı zaten ondan sonra geliyor. Çünkü bizim Türklerle birlikte hareket etmişlerdir arkadaşlar. Dımili dediklerimiz Türklerle de karışmışlardır. Mesela Oğuz kitleleri 1050'lerden itibaren Anadolu'ya giren Oğuz kitleleri arasında Dımililer de vardır. Mesela 1200'lerden sonraki o Harzemşahları Moğol Doğu Türkleri yendikten sonra buraya gelenlerin içinde de vardır arkadaşlar. Oğuzlarla beraber gelmişlerdir. Dolayısıyla onlarla bizim daha çok kaderimiz birdir arkadaşlar Dımililerle. Dolayısıyla onların hepsinde Horasan anlatısını görüyorsunuz ve Aleviliği görüyorsunuz. Bir de bir yanlış daha var bizim de çokça düştüğümüz. Bunu da söyleyeyim. Biraz hep şimdi, Kürtçe konuşan Alevi olmaz diyoruz. Doğru. Kurmançça diyeceğiz burada. Kurmançça konuşan Alevi olmaz. Ama bunların hepsi Türktür diyorduk. Doğru, bir kısmı Türk ama bir kısmı da bu Dımılilerden geliyor. Türklerle karışan Dımılilerden geliyor arkadaşlar. Yani bizim hani şimdiki Kurmançça konuşan Alevi dediklerimizin kökeni Dımıliler ve bir kısım Türkmenlere dayanır. Bunları hepsini bir anda böyle Türkmendi dememek lazım. Ama dediğim gibi bu Dımililer de tarihsel süreçte hep Oğuzlarla beraber hareket etmişlerdir ve biliyorsunuz bu Türkmen, Konargöçer Türkmenle Osmanlı Hanedanı arasındaki çekişmeler 1400'lerin sonlarından itibaren başlayan, yoğunlaşan bu çekişmelerde arkadaşlar biliyorsunuz çokça bahsettim. Sonraki Osmanlı Safavi savaşlarına evrildi bu süreç. Türkmenler biliyorsunuz Anadolu'daki Konargöçer Türkmenlerin çoğunluğu Safavi tarikatının ve Şah İsmail'in yanında yer aldılar. Osmanlı'ya tepkili oldukları için işte bu Dımıliler de Türkmenlerin yanında hareket ettiler. Ama o sırada Anadolu dışında olan, Zagroslar'da yaşayan bu Kurmançlardan gelenler arkadaşlar buradaki Türkmenler tarafından dışlandıkları için, Dımıliler tarafından dışlandıkları için bunlar da bizatihi Osmanlı Hanedanı yanında yer aldılar. Biliyorsunuz bunların Bitlis emirleri vardı. Şerefhan 1500'lerde yazan, bir de İdrisi Bitlisi vardır. Bunlar arkadaşlar zaten bu süreci çokça açıkça bahsederler. Bu 40 bin Türkmenin Yavuz Sultan Selim tarafından katledilmesi mevzusunu da zaten direkt İdrisi Bitlisi söyler Kurmanç. Dolayısıyla arkadaşlar bu süreçte dediğim gibi Kurmançlar Osmanlı Hanedanı'nın yanında yer alıyorlar. Dımıliler Türkmen ve Safavilerin yanında yer aldığı için sonuçta ne oluyor arkadaşlar? Burada Çaldıran Savaşı'ndan sonra Safaviler yenildikleri için burada kalan, Anadolu'da kalabilen Türkmen Alevilerle burada Dımıli kökeninden gelen Aleviler diyelim. Bunlar dağlara kaçarlar biliyorsunuz. Osmanlı der ki benim gözüme görünmeyin bir daha. Tabii ki buradaki bir süreç vardır biliyorsunuz. İdrisi Bitlisi de bahseder. Buradaki kurmançların bunları avlama süreci işte hanedan desteğiyle filan. Ya bunların hepsi iç içe geçmiştir arkadaşlar. Bunların hepsini biz tam olarak açık söyleyemiyoruz. Spesifik olarak da bahsedemiyoruz. Çünkü sonraki süreçte de olan şeyler var. Bayağı bu mesela bu 2. Abdülhamit dönemi Hamidi alayları, bu ayaklanan Ermenilere karşı Hamidi alaylarının kurulması. Burada bunların tümüne mesela Kürt denilmesi. Aslında burada bir ayrımın da yapılması lazım arkadaşlar. Burada Cibranlıları ayırt etmek lazım Kurmançlardan. Buradaki Dımıli, yani Sünni olan Dımıli varlığını burada ayırt etmek lazım. Buradaki mesela Kurmançların ne yaptığına bakmak lazım. Dımılilerin ne yaptığına bakmak lazım. Bunların hepsinin ayrıntılı işlenmesi ve açıkça konuşulması gerek. Pardon, cep telefonu düşürüyordum, kusura bakmayın. Dolayısıyla her şeyi açık açık konuşamıyoruz ama dediğim gibi arkadaşlar herhangi bir olay olduğu zaman böyle hepsine birden Kürt dememek lazım. Bu böyle biliyorsunuz şu anda hani böyle bir Kürt kimliği yaratarak burada Kurmanç yönetiminde işte İsraillilerle anlaşanlar bazılarının yönetiminde bütün bunların hepsini asimile etmeye çalışıyorlar. Bu Dımılileri asimile etmeye çalışıyorlar. İşte buradaki Goranileri özellikle asimile etmeye çalışıyorlar. Soranileri de bunun içine dahil ederek filan. Dediğim gibi burada bu oyunlara düşmeyeceğiz arkadaşlar. Ayrı söyleyeceğiz hepsini yaşanan olaylar karşısında. Bunun ayırdına varmak lazım arkadaşlar. Bir Türk olarak, bir vatan evladı olarak bu büyük oyunları da bileceğiz arkadaşlar. Burada ne planlanıyor? Biliyorsunuz Suriye'nin güneyinde PJAK, PYD kuruldu. Bunlar kimler tarafından desteklendi? Şu anda bir tatbikat yapıldı. Bak Sebahattin Özkibar bahsetti. Amerika'nın gemisiyle bir tatbikat yapılmış. Neyse, girmeyeceğiz.
Oyunları bileceksiniz kardeşim yani. Bence akıllı olacaksınız. Bazı şeylerin de farkında olacaksınız. Yani böyle bazı size milliyetçi geçinen, kimlerle iş tutanları filan ayırdına varmanız lazım. Yani biraz kafamızı kumdan çıkartıp biraz bu Orta Doğu batağına, bu çevreye bir bakmamız lazım. Yarın öbürsü gün karşılaşacağımız tehlikeler karşısında biz Türk milleti, Türk vatan evlatları olarak akıllı hareket etmemiz gerek arkadaşlar. Her şeyi açık açık konuşamıyoruz. Dediğim gibi burada bu tarihsel süreci kendiniz araştırın, bulun arkadaşlar. Mesela bu Cibranlılar dedik. Bu Cibranlı Halit'tir. Binbaşı Kasım Ataş'tır. Bunlar biliyorsunuz Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunda yer aldıktan sonra nasıl bu Hoybun Cemiyeti, zararlı cemiyetlerle beraber hareket etmişler. Burada değil mi? Bunların bir köklerine bakmak lazım. Bunlar nelerle bağlantılı? Nasıl bir oyun oynanmış? Ya bunların hepsini ben açıkça söyleyemiyorum tabii ki burada. Siz biraz araştırın arkadaşlar. Dolayısıyla herkese Kürt demeyin. Herkese Kürt demeyin. Bunları kendi gerçek isimleriyle söyleyin. Kurmançsa Kurmanç, Sorani ise Sorani, Gorani ise Gorani, işte Dımıli ise Dımıli. Bu şekilde anlatın arkadaşlar. Bu şekilde konuşun. Neyse, şimdi benim işlerim var. Yine görüşürüz arkadaşlar. Konuşuruz bunların üstünde. Ama bunlar tabii dost meclislerinde açıkça konuşulacak şeyler. Onu da belirteyim. Türk vatan evlatları olarak biz yine bir şekilde görevimizi yerine getireceğiz. Ha böyle konferanslarda olur. Daha böyle kapalı mekanlarda olur. Konuşulur bunlar arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Ne mutlu Türk'üm diyene.